Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yavuz Sultan Selim modun 108. bölümü Varşova Fethi. <laughs> Evet. Düşmanların köyü fark etmez. Saldırıyı bizzat yönet. Hayır. Çok sıkıntı. O ne lan? Allah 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 Allah. Varşova çok sıkıntılıymış yeri. Düşmanlar şu an inanılmaz dağınık gözüküyor haritada. Beni takip edin. Gelin bakalım nasıl bir şeye çıkıyoruz. İlginç, değişik. Hayda, gelin beyler, olay var. Gelin, burada mevzu var. Nereye gitti lan onlar? Oy! Beyler, bura çok sıkıntılı bir yer. Girin bakalım bu. Vallahi ben bu savaştan hiçbir şey anlamayacağım galiba. Çok değişik bir kale çünkü. Bu konumda bir kalın, bir şuraya sıkın bakalım yukarı. Şu konumda kalın. Ulan şuraya sıksanıza. Allah cezanızı ya. Allah cezanızı ya. Aynen, sıkın oraya. Niye herkes burada duruyor anlamadım. Öldürün onları. Öldür onu. Biz sanki kaleyi savunuyoruz anasını satayım. Böyle bir şey yok. <laughs> Biz savunuyormuşuz gibi. Güzel. Vur kapıda onlara. Vur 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 vur.
Ulan şunlara bir sıkamadınız, baltayla adam kafama kafama vurdu be. Güzel. Siz burada bunlarla uğraşırken şurada ne kalmış bir bakayım. Tam burada, Allah arkadan yedik. Tam burada gözüküyor. Ne var lan burada? Yok hiçbir şey. Abi bu kale savaşı harbi değişik. Gelin içeri beyler, gelin. Durun ben bir gireyim. İzin ver, teşekkür ederim. Alın lan. Çok güzel. Şu kapıda bir yığılma oldu. Bir birikme oldu kapıda. Kaçtım. Kaçtım. Aa kaçam. Nereden sıkıyor lan o? Elemanlar gelsin. Geliyorlar. Sık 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 sık. Yalnız bu kale savaşı harbi sıkıntılı. Varşova. Helal. Helal. Çok iyi. Sık ona. Beni bir takip edin. Beni bir takip edin. Hücum! Allah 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 Allah. Amcaları, abi abi hepsini öldürdük. Çok güzel. Yukarıdakileri de bir öldür. Kim öldü lan? Bayıldı. Abi diğer elemanlar nerede? Yani şimdi onlarla uğraşamayacağım.
Ve savaşı kazandık şimdi. Kaçmayı başarmış. Şunların hepsini bir yanımıza alalım. Tam 30 mu oldu? 30 oldu. Şimdi burayı nerede? Hazarfen. Hazarfen'e veriyorum. Şimdi kimle düşük? Emir Abdullah'la çok düşük. Emir Abdullah'a verelim. Varşova'yı bir şöyle kaydet. Varşova bizde. Bir tane daha kale alırız. Roza alalım. Beni takip et abicim. İnanılmaz bir bombardıman. Roz Kalesi yıkılacak. Roz Kalesi yıkılacak. Şu an 65 kişi vefat etti. Bizimkiler sıkmaktan bana bakamıyorlar. Takip edemiyorlar beni. Suratına vururum bombayı. Gel bakalım şöyle. Tak. Sık sık sık. Bir kaçalın abicim. Bir kaçalın ya. Şuraya bak. Çok güzel sıyrıldık. Bir gelin şöyle şu konuma. Bu konuma gelin. Çok güzel. Çok güzel.
Lan. Öldürün onu. Helal. Çok güzel. Sıkın, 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 sıkın. Birkaç şöyle sanki şey bombardıman şeyden, gökyüzünden. Var. Hala geliyorlar. Çok güzel. Kaç kişi savunuyor lan bu kaleyi? Adamlar artık var gücüyle savunuyor da yapacak bir şey yok Lehistan. Artık yani dünya fethini yapıyoruz. Fazla oyalandık hatta. İki adam kaldı. O da sağ tarafta bizi bekliyor. Selam gençler. Sıkın bakalım. Sen de sık. Çok güzel. Ros Kalesi bizim. Şöyle çık. Aa, daha varmış lan. Şehir miydi Ros? Adamlar daha göremedi bile. Fazla kişi savunduğu için büyük ihtimal oldu. Öldün. Şu Litvanyalıları al. Burayı da Emir Abdullah'a vereceğiz. Güzel, Emir Abdullah'la atmış oldu. Şimdi. Teşekkür ederim. Roz'u bir kaydet. <laughs> Şimdi her yeri kuşattık. Sıra Poznan'da. Ama Poznan'a bu bölüm girmeyeceğim. Sonraki bölüm gireceğim. Şöyle etrafta var mı yamultabileceğimiz? Var. Gel. Öl ya da geber. <laughs> Çok güzel.
Şimdiye kadar sıkmanız lazımdı ama ya. Daha hiç isabet etmemesi üzücü. Sonunda. Sonunda ama az ölü var. Oklarımız biterse sorun yaşayabiliriz. Hadi oğlum. Şu mızraklara dikkat edin aynen. Bak şunlara çok dikkat. Onlara çok dikkat. Geliyor. Aman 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 bir tane ölü verdik. Onlara çok dikkat. Onlar sıkıntı. Bak sıkıntı geliyor geliyor. Ölmedi, güzel. Dedim bir an öldürecek ama öldüremedi. Çat. Aa, ıska geçtim lan. Oğlum görünmez mi lan bu adam? Kaldı son bir, o da kaçıyor. Bütün oklardan sıyırdı ama sıyıramadı. Kaldı 100 askeri. Hemen en güzeli burası. Gelin daha yaklaşın, daha yaklaşın. Yapıştırın. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Allahu Ekber. Vay, çok güzel attım ha. Çok güzel attım. Ona lan üstünde bir şey patladı. Benim attığım ama patlamadı hiç kimsede. Güzel de hep tüfekçi müfekçiyi falan vurdular. Hafif süvariler hepsi gitti. Çok güzelsiniz be.
2, 1 ve 0. Çok güzel. Öldün. Şimdi adamı da Paris yakınlarında öldürmüşüz. Şimdi bir sonraki bölüm ilk Poznan'a gireceğiz. Sende ne var? Köylü kadın. Ama ondan önce Kudüs'e esirleri 710 esir olmuş Kudüs'te. 39 daha geliyor. Alın alın şunları alın. Alın bakalım. Çok güzel. Kaç oldu? 749 esir Kudüs. Kudüs'e gören orduyu alır gider. Ordu çıkarır oradan. Şimdi ilk bölüm Poznan. İlk baş, sonra Krakow, bir sonraki bölüm Lehistan. Çok büyük ihtimal gidecek. Sonra o Prag'dır, Leipzig'tir, burasıdır, burasıdır alacağız. Evet arkadaşlar, izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.